Bücür. Şimdi bak kimseye söylemek yok, annemgile ve babamgile asla asıl. Şimdi annemgile şaka yapacağım. Böyle durmak yok. Onlara yaramaz çocuk rolü yapacağız. Tamam mı? Sen de kötü davran, tamam mı? Acaba ilk nereden başlasam? Telefon, tablet, her şeyle oynayayım. Annem çok kızıyor ödevlerimi yapmayıp telefona bakınca. Of! Odamdan almış saklamışlar. Acaba nerede? Babam orada, başlıyoruz. Baba, benim tabletim, telefonum ve bilgisayarım nerede? Bulamıyorum.
Bir kere niye bu kadar agresifsin? İkinci, onlar şu anda yasak. Ödevini yapacaksın. Hadi git.
Ya yaptım.
Hadi.
Uf, arayacağım. Annem burada kesin mutfağa sakladı. Buralarda mı? Buralara koymaz ki. Görünük ama gizli yerlere saklar annem. Şöyle. Buldum. Sepetin burada ne işi var ya? Aa, çok ağır. Annem yüzde yüz buna... Aa, evet, iyi ki seni takmışım Stitch'i. Hızlıca şöyle alalım. Her şeyimi buraya saklamış ya. Sanki çalacağım. Şöyle mouse'umu da alayım. İçeri geçip oynayayım babamın karşısında. Şimdi hepsini açacağım. Annem gelince çıldıracak. Buradan resim yapmayı açayım şöyle. Tamam. Şöyle açık dursun. Şimdi bilgisayarımı açalım. Bunda da oyun dursun. O ara telefonumu açayım şöyle. WhatsApp dursun, arkadaşımla yazışıyormuş gibi.
Sinem ödevini yaptın mı? Işık açık olduğuna göre kesin burada. E, Elif burada yok. Elif. E, yatağın üzerinde de yok. Nereye gitti bu kız ya? Ödevini yapmıyor mu bu? Kitapları da yok. Odayı da dağıtmış. Işığı da açık bırakmış. En sevmediğim şey. Gereksiz enerji tüketimi. Elif. Neredesin? Elif. O da ne? Elif. Murat.
Ne oldu Zehra?
Geliyorum şimdi. Görmüyor musun Elif Sinem tablet, telefon hiçbir şey koymamış. Hepsiyle oynuyor. Ekran yasağı var demedim mi ben ya?
Ya yeni yasak dedim ben, almayacak dedim Elif.
Ya görmedin mi aldığını? Ben onu saklamıştım mutfakta.
Gör, görmedim ben ya.
Hiç tahmin etmeyeceği bir yere piknik sepetine saklamıştım. Elif sana diyorum, bırakır mısın şunları?
Elif.
Elif.
Çabuk bırak onları.
Şuna bak, hem tabletten çizim hem bilgisayardan bu sevdiği oyun. Bir yandan da WhatsApp'tan yazışıyor Murat. Al şunları.
Hayır bırakın. Karışmayın bana ya, ver şunu.
Elif ne oluyor? Bu ne saygısızlık?
Ya istemiyorum artık, hep bana karışıyorsunuz. Ödevlerimi yaptım, tamam mı?
Radyasyondan yanakların kızarmış.
Bana...
Bırak çabuk. Murat al şunları.
Ver şunu.
Ya Bırak.
Alamıyorum ya.
Elif sen niye böyle oldun, bize karşı geliyorsun ya?
Anne istediğimi yaparım. Siz karışamazsınız.
Bu nasıl böyle konuşur bizimle?
Ne yapacağız şimdi?
Elif alır mısın Murat? Neyi ne yapacağız? Al şunu.
Alamıyorum bak tutuyor, nasıl alacağım?
Bırak.
Al şunu.
Hayır.
Ver. Al şunu.
Dur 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 kırılacak dur.
Kırılsın. Al. Ver şunu dedim.
Bunu vermeyeceğim.
Elif Sinem verir misin?
Karışamazsınız bana. Al şunu da baba.
Bu ne yaramazlık ya, verir misin?
Vermiyorum.
Ya Murat, Elif niye böyle değişti? Al şunu da al.
Bilmiyorum vallahi Zehra ya.
Ver şunu. Ben sana WhatsApp'ta yazışman yasak demedim mi?
Değil.
Sen yine gruplara mı katıldın?
Grup değil anne.
Arkadaş grubu Murat bu. Elif verir misin?
Elif ver şunu.
Ya.
Murat al telefonu elinden zorla. Ben artık sinirleniyorum.
Bırak.
Ya nasıl alayım bunu nasıl alayım?
Bırak artık.
Elif sana tekme mi attı?
Bir daha karışmayın bana.
Evet. Evet.
Git sen de.
Elif yaramazlık yapıyorsun. Bak çok değişik davranıyorsun, kızıyorum ha.
Oh.
Şuna bak, yastıkları dağıt.
Aa ortalığı dağıtıyor.
<gasps> Yapmadığı iş, şuna bak.
Ah.
Elif sen ne yapıyorsun? Kendine gel. Elif.
Kendime gelmiyorum. Siz bana karışamazsınız.
Şuna. Elif ben sana meyve koydum ye diye meyveyi de yememişsin.
Ya ben şuna kurtardım, aldım aldım.
Yemiyorum.
Bunları aldım.
Ben abur cubur yemeye gidiyorum.
Zehra bunları kurtardım.
Murat abur cubur yemeye gidiyorum.
Bunları kurtardım. Bunları alıp aşağı atacaktın neredeyse ya.
Ya Murat sen hala telefon mu düşüyorsun? Kızımız değişmiş değişmiş ne hale gelmiş baksana.
Ne, ne yapacağız?
Abur cubur almaya gidiyorum dedi.
Hep senin yüzünden, hep anne sen misin?
Elif. Elif. Hii, Murat abur cuburları alıyor, şuna bak. Bunu kim doldurdu burayı böyle?
Veya yemeyeceğim. Ben aldım hepsini internetten.
Zehra, aldım.
Murat ya market uygulamasından almış abur cuburları.
Aldım aldım. Evet aldım Zehra, ben onu kurtardım en azından.
Daha telefon diyor ya, çocuk ne hale gelmiş görmüyor musun?
Geliyor Zehra. Zehra geliyor.
Elif.
Ver şunu.
Zehra geliyor çabuk. Zehra beni kurtar.
Ver.
Zehra beni kurtar Zehra.
Elif sen niye bağırıyorsun? Elif.
Zehra beni kurtar.
Vereceksiniz telefon.
Zehra beni kurtar.
Ne
Karışamazsınız.
Beni kurtar, beni kurtar.
oluyor ya?
Beni kurtar, saldırıyor bana.
Elif. Elif.
Aa aldı elinden.
Elif.
Oh.
Karışamazsınız ona.
Bağıramazsın sen bize, gel buraya.
Bağırırım.
Murat ne oldu bu kıza?
Müdür şuna bir şey söyle, git cırmala bir tane. Yap hadi yürü. Hadi.
Ha, o da, o da yaramaz olsun değil mi benim uslu kedim? Şuna bak.
Senin büyüttüğün kız, senin, senin.
Bak sepeti bulmuş, içinden almış gör.
Sen kendin büyüttün kızı, kendin şey ettin.
Ha, gördün mü Murat ne yaptığını?
Sen bittin Esrem, cetveli getir cetveli. Öğretmen gibi döveyim bunu.
Murat ne diyorsun sen ya? Elif.
Telefonum kırılmış senin yüzünden.
Neresi kırıldı? Fırlattın attın, o yüzden kırılmıştır.
Bak, bak çizilmiş.
Elif verir misin şu telefonu?
Ya ver.
Kafadan vurdum.
Murat.
Kafadan vurdum gördün mü?
Murat iyice çıldırttın ya.
Kafadan vurdum yani.
Bana vuramazsın.
Bu niye bağırıyor böyle?
Bilmiyorum niye bağırıyor.
Ay yeter. Vallahi bak sinirleniyorum artık ha. Ne oluyor sana ya? Ver şu telefonu.
Bırak.
Ver şu telefonu.
Telefon bırak.
Elif doğru mutfağa gidiyorsun, yürü. Bir dakika Murat bekle.
Saldırayım ben buna, saldırayım ben.
Murat bekle. Buna ceza olarak erkenden uyuyorsun, hadi çabuk. Yürü, önce mutfağa gidiyorsun.
Uyumuyorum. Saat beşe kadar uyumayacağım. Yarın da okula gitmeyeceğim. Öğretmenime yazıyorum.
Murat öğretmenime yazıyorum dedi.
Ya bugün okula gelmeyeceğim, haberiniz olsun.
Ben polis çağırayım en iyisi.
Hii.
Tamam.
Hastayım çünkü. Ay.
Yarın okula gelmeyeceğim ama ben hocam haberiniz olsun hastayım. <laughs>
Senin dediğine aldırış etmez, öğretmenini ben tembihledim. Ben deyince tamam diyecek. Boşuna uğraşıyorsun.
Aynen ya, aynen aynen.
Zehra.
Kendisi...
Sarı alsın götürsün bunu.
Ben artık süt içmeyeceğim,
Ne polisi Murat?
Alsın götürsün ya.
kola içeceğim.
Ben süt iç...
Ben polis arıyorum, alsın götürsün bunu. Alsın.
Murat.
Alo. Ya bu Elif Sinem var ya bizim evde ya. Kim Elif? Benim kızım
Murat
Aynen
Elif Sinem.
yaramaz çocuk.
arıyor.
Elif Sinem benim kızım.
Aynen bak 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 bak.
Elif ne?
Boş.
Senin kızın sen kendin hallet diyor bana ya polis.
Murat artık o bebek değil. Artık o bebek değil. Polis arıyorum'a inanmıyor. Bak görüyor musun?
Ne yapacağız şimdi biz?
Elif Sinem duydun mu ben?
Ağzını acı biber süreyim dur.
Ya.
Kalk sütünü ısıt, sonra da gidip odana yatıyorsun. Anlaştık mı?
Zehra, Zehra acı biber getirdim.
Kanki bu annem ve babam beni bırakmadı. Oyun oynayamayacağım. Hadi bay bay.
Acı biber getirdim, ağzına acı biber süreyim. Ne diyorsun?
Murat ne acı beri dur ya. Arkadaşına diyor ki annem babam beni rahat bırakmıyor diyor.
Alo kanki ne yapıyorsun?
Hareketlere bak. Murat çık sen.
İyisin.
Çık.
Dur şunu.
Dolaptan süt al.
Tamam. Tamam. Hadi görüşürüz.
Kapat o telefonu.
Ben bebek gibi süt mü içeceğim anne? Hayır ben kola içeceğim. Tamam tamam görüşürüz.
Elif'im ver o telefonu. Elif telefonu ver dedim.
Al ne yapıyorsan yap.
Bana bağırma.
Bağırırım.
Bağırma bana. Elif, Elif Sinem gibi dedim.
Bağırma.
Bağırma bana.
Bağırma, bağırma.
Bir dakika ya. Murat bir anlık güldü bu.
Ha.
Sen şimdi süt yap, ben geliyorum, tamam mı?
Evet.
Azıcık ısıt, birazcık da bal kat, iç onu. Murat yürü yürü, sana ne diyeceğim, geç şuraya. Elif Sinem'e taklidini yapıp bağırma dediğimde gülmeye başladı. Elif bu kadar değişmiş olamaz. Bence o bize şaka yapıyor.
Güzel bir şey var evet. Güzel ışık bırakıyorum.
Bize şaka yapıyor bence o.
Konuşma. Ben tabletini yere atayım değil mi?
İnşallah mutfağa döküp, inşallah mutfağa döküp dağıtmaz.
Evet.
Murat sen bunları bir tane kaldırsana, yok et şunları, yok et.
Süt döküldü.
Süt döküldü diyor. Başın çaresine baksın. Geç Murat otur.
Allah döküldü, yanarsa yansın. Ben bir sileyim şurayı şimdi, kızarlar mızarlar. Elim yandı ya. Of. Şuraya bırakayım. <gasps> Annem gelip bana ne yapacak? Kaç!
Elif, içtin mi sütünü?
Ne? İçtim anne, yaptım, içtim, tamam mı?
Sen ne çabuk geldin, ne çabuk ısıttın da içtin sütü sen.
Hemen içtim işte. Soğumadan, sıcamadan içtim.
Murat, Elif Sinem çok değişti. Bizim çok büyük bir ceza vermemiz gerekiyor.
Ver, ver hadi.
Vereceğim tabii ki.
Verebiliyorsan.
Vereceğim tabii ki. Elif, saygısızlık yapma bak, sinirleniyorum ha.
Ver.
Tamam, bir hafta okul açlığı vermeyelim. Okula gönderelim açlıksız. Ne diyorsun?
Yok, tek tek ceza olmaz.
Tamam.
Kesinlikle. Bir, arkadaşlarıyla görüşmek yasak. Pijama partisi iptal.
Tablet telefon yasak.
Tablet, telefon, televizyon bile yasak.
Tamam.
Ayrıca e, etüt kursları falan var ya hafta sonu.
Okul açlığı, okul açlığı da yasak olsun. Tamam.
Efendim anne, duymuyorum seni.
Boş durmak yok. Saygısızlık yapma, susar mısın? Boş durmak yok. Full ders, evde de Ruth'la birlikte e, akşam saatine kadar, yatma uyuma saatine kadar İngilizce çalışma, tamam mı?
Tamam.
Gel buraya. Bu koku ne ya? Elif ne yanıyor?
Ee, süt galiba.
Murat bir tane baksana. Nasıl?
Zehra mutfak yanıyor Zehra, koş koş.
Nasıl yani ya? Elif ne yaptın sen?
Ee,
Eyvah Murat hani?
Oh no!
Sen ne yaptın? Ya sütü hem dökmüşsün hem de el bezi hem de bezle birlikte koymuşsun, yanıyor.
Ee, şey.
Murat kapat şunu, söndür çabuk, ben de hemen bir tane yangın tüpünü bulacağım.
Çekil çekil çekil. Çekil çekil.
Nerede yangın tüpü, nerede ya? Eyvah, Bücür bile kaçmış buraya gelmiş, hayvan hissetmiş, tezgahın üzerinde yatıyordu. Nerede bu yangın tüpü?
Amma abarttın ya. Babam söndürdü.
Söndürdü mü baban? Şundaki rahatlığa bak, çıldıracağım, yemin ederim çıldıracağım ya. Hah, söndürdün mü Murat?
Gel gel söndür siliyorum.
Hii, nasıl korktum, elektrikli ocak bir de ya. Ben bir daha bu kıza bu işi vermeyeceğim, yeter. Yeter bak, sinirleniyorum artık ha. Murat tamam.
Olmaz.
Tam ben sildim.
Gel gel gel. Ay evi yakacaktı az kalsın, yaptığını gördün mü? Zaten buna bu işi veren bende hata yani, bende hata. Murat süt ısıtalım, içirelim.
Evi kendi saatime göre ayarlıyorum.
Sakın o vazoları atma. Sakın. Elif Sinem onu ben düzenledim, bırakır mısın?
Atayım ne?
Elif.
Ne Grinch, Grinch var.
Ney Grinch ya?
Çok Grinch bunlar.
Hayır bence çok güzel benim lalelerim falan. Getirir misin?
Çok Grinch. Bunları şöyle kullanacaksın canım.
Elif verir misin çiçeklerimi? Yok ya, bu böyle olmayacak. Ben gidiyorum. Senin annen değilim artık, anlaştık mı? Kesinlikle bu evden gidiyorum. Ne halin varsa gör.
Anne anne tamam anne. Anne şaka yaptım anne, vallahi şaka.
Zehra kışkırtma yaptık sana ikimiz, ben de vardım işin içinde.
Şaka şaka evet, ikimiz vardı şaka yaptık.
Sana kışkırtma yaptık.
Öyle kışkırtma mı olur ya?
Ben sana dedim çok mazlum ya.
Öyle kışkırtma mı? Bücür'ün bakışa bak, kurban oldum ya.
Biz sana kışkırtma yaptık yoksa kızım öyle bir şey değil.
Bücür de dahil.
Murat kışkırtma ayağına mutfağı yakıyordu, mutfağı.
Anne.
Yok ya azıcık bir şey öyle şey olmuş hemen söndürdüm ya.
Anne bücür de dahildi.
Bücür gel aşkım gel, korktun mu aşkım ya?
Abartıyorsun ya.
Bak gördün mü, o bile yani yangın çıkacak diye korkmuş.
Kızım çok mazlum ya.
Arkadaş, arkadaş, o da bizle işbirliğiydi de.
Elif Bücür'ü rahat bırak.
Evet.
Arkadaşlar ben anneme şaka yaptım. Siz böyle şakalar böyle davranmayın annenize babanıza.
Evet ya bir şaka yaptık yani böyle bir şey yaptık.
Elif ben çok üzüldüm ama biliyor musun? Bunun şakası bile çok kötü. Böyle sen bana karışamazsın, yapamazsın. Bak ya, kediyi rahat bırak bari ama ki, kediyi rahat bırakmama şekli şaka değil gerçek.
Anne.
Bücür isyanlardı arkadaşlar.
Evet. Hadi bırak şu bücürü gel.
Ben böyle şaka istemiyorum Murat. Senin hoşuna gitti mi bana bağırması?
Arkadaşlar biliyor musunuz? Bücür mazlum değil, o da bizle işbirlikçi.
Gel Bücür.
Ama Bücür bana hiç yaramazlık yapmadı.
Bak şimdi Bücür'ü bırak sen. Bak Bücür'ü bırak.
Bak senin baban nasıl dinliyor bak bak gördün mü benim kedim nasıl uslu.
Bak Bücür. Bak bırak bir tane Bücür'ü. Elif.
Kedim nasıl uslu, bırak bak şimdi. Murat söyle, çağır.
Gel Bücür. Bücür. Çık kızım. Çık oğlum.
Çık çık oğlum dışarı.
Çık hadi dışarı.
Bak nasıl sözümüzü dinleyen uslu kedi, görüyor musun?
Evet. <laughs> Hızlı sesini dinliyor evet.
Hayır oraya çıkman yasak Bücür. Murat ne yapıyor bu? Bu da yaramazlık yapıyor. Elif sen mi tembihledin?
Bücür.
Evet.
Bücür sen ne yapıyorsun? Mobilyaları mı çiziyorsun?
Ee, evet.
Bücür kendine gel. Murat çağırır mısın? Çıksın dışarı.
Bücür gel dışarı çık.
Aşkım.
Çık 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 çık.
Bak bak bak. Çık. Hah işte sözü dinledi. Gördün mü Murat nasıl güzel sözümüzü dinledi.
Bu ne?
Bak gördün mü Bücür nasıl sözümüzü
Anne
Ya söz
dinledi?
ben bütün ödevlerimi yaptım.
dinlemedi, bunun elinden kurtuldu.
Bilgisayar, tablet ve telefona bakabilir miyim?
Hayır bakamazsın. Cezalı. Bu kışkırtma için de cezalı.
Evet.
Bücür nasıl sözümüzü tuttu gitti gördün mü?
Hayır. Sözümüzü tutmadı, bunun elinden kurtuldu ya.
Bir an ne yaptığını gördün mü? Oraya gitti böyle bir yaramazlık yaptı.
Evet.
Mobil çizdi mi orayı?
Anne.
Bak telefon aldı gidiyor ya. Arkadaşlarına söyle böyle davranmasınlar sakın. Bak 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 buralar çizdi Murat Bücür. Hii, duvar kağıdını kaldırmış. Hep sen tembihledin. O kediyi de sen böyle bozdun ha. Aa Bücür ne yapıyorsun sen burada? Ben onları Elif Sinem'e aldım annem. Bu sepetin içine koyacağız. Sürpriz yapacağız ona. Bak neler aldım görüyor musun? Metre sakıza bayılır. İki tane metre sakız aldım. Sonra ozmo draje aldım. Bak iki tane de ozmo tüp çikolata aldım. Biri ona biri bana da. İyi tamam hadi biri senin olsun. Bunu da buraya koyalım. Sonra bir sürü petito aldım. Petitoların güzelliğine bak Bücür. Bunlar abliş için tamam mı? Sen burada bekle. Bunlara sahip çık. Bak Murat Babiş gelip sakın kaçırmasın. Ben Elif'i çağırıp geliyorum. Hadi bakalım. Elif. Elif Sinem gel sana sürprizim var.
Bakalım marketten neler almış. Bücür. Anniş nerede? Marketten abur cubur mu aldı oğlum? Hadi beni götür, abur cuburları da beraber bölüşelim hadi.
Eyvah, Babiş yakaladı tüm çikolataları, anniş duymasın. Ay, ne yapacağım ben şimdi?
İşte burada bütün çikolatalar. Ben ne yapayım? Nerede yiyeyim bunlar? Nereye saklanayım? Buldum. Aşağı hamama saklanayım. Aa, sesleri geliyor. Kaçayım hemen. Hamama mı saklansam saunaya mı? Hamama saklanayım.
Elif Sinem anneciğim. Hah, gel anneciğim gel.
Efendim.
Sana sürprizim var. Gel bakalım tatlı bir akşam geçirelim mi birlikte?
Evet.
Hadi gel gidiyoruz. Sana sürprizim var masanın üzerindeki o en sevdiğin sepetin içinde. Geç bakalım. Bücür de orada seni bekliyordu. Bak bakalım sürprizini beğenecek misin? Aa, ne bücür var ne de sepet var.
Bunun içi de boş.
Eyvah kızım onun içindeki çikolataları ben sepete koymuştum. Nereye gitti sepet? Buralara falan mı düştü? Bücür mü düşürdü acaba? Bücür taşıyamaz ki anneciğim. Bücür nerede? Ah Bücür ah ben ona dedim ki bakar ol dedim.
Bücür olsun.
Bücür. Bücür nereye saklandın Bücür? Anneciğim Bücür de yok. Kesin babanın işi kesin. Aşağıdan sesler mi geliyor? Bir dakika bir dakika. Birlikte bakacağız. Elif sesler aşağıdan geliyor. Çok dikkatli bir şekilde aşağı iniyoruz tamam mı? Bakalım sesler Bücür'den mi geliyor? Yoksa... Bir dakika gel saklan saklan saklan. Saklan. Bak oradan görünüyor mu Elif? Baban orada mı?
Hamama geliyor.
Orada mı?
Bence, bence hamama onu kilitleyelim.
Gel gel böyle olmaz gel merdivenlerden inersek fark eder asansörle ineceğiz gel.
Elindeki sepeti gördün mü peki? Var mıydı elinde sepet?
Gördüm vardı.
Gerçekten mi?
Ama beyaz bir renkti.
Evet, beyaz bir sepet işte. Geç bakalım anneciğim. Heh, bas bakalım asansöre. Şimdi eksi bire iniyoruz, tamam mı?
Hı hı.
Bakalım baban nerede saklanıyor? Çikolataların ne kadarını yemiş, ne kadarını yememiş göreceğiz. Artık olanı kurtarma peşindeyiz. Elif, yapacak bir şey yok.
Evet.
Dur anneciğim, balonu bıraksak. Gel bakalım. Bir dakika, o balonu patlatıp korkutsak mı yoksa?
Evet ama yine.
Elif orada mı? Aa, Elif hamam ve saunanın ışığı açık. Bak bakayım orada mı?
Anne şeyde, şu mavi odada.
Hamamda yani.
Evet.
Bekle beni burada. Elif. Baban hamama oturmuş, çikolataları alıyor. Eyvah.
Anne şimdi balonu patlatıp onu çıkarmak lazım.
Gel bakalım buraya, yaramaz seni işbirlikçi.
Neyle patlatacağız?
Elif, ilk önce balonu patlatacağız, onu hamamdan çıkarmaya çalışacağız.
Neyle?
Böyle tırnaklarına patlatabilir misin? Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Gel şu kapının arkasına saklan. O zaten korkup kaçacak. Hadi gel. Sonra hamama sepeti bırakırsa ne yapıyoruz? Sepeti alıyoruz, biz saklanıyoruz. Hadi patlat bakalım anneciğim. Elini al. Şöyle patlatacağız. Hadi. Bir.
Hayır.
İki.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada? Kim var? Kim var orada?
Baban korktu, kaçtı, koş. Koş koş koş.
Hayır.
Bücür işbirlikçi, bak babasının yanına gidiyor, bak bak. Elif, çikolataların hepsi duruyor mu?
Evet.
Petitoları sayalım mı? Hepsi tamam mı? Oo, hepsi tamam.
Evet.
Tamam süper, gel bakalım şimdi. Bin asansöre çabuk. Asansöre bin. Yalnız bu böyle olmayacak. Bücür işbirlikçi seni. Gel bakayım buraya şaşkın. Geç, hala babasına bakıyor geliyor mu diye ya. Elif Sinem onun yanına gidiyor. Gel anneciğim gel gel. Bin asansöre. Bücürü de al gel.
İkiye çıkalım.
Ama Elif böyle olmadı ki. Bizim intikam almamız lazım. Böyle olmadı, intikam almamız lazım.
Evet, ne yapmalıyız?
Şimdi o çikolataları merdivenlerden itibaren hamama doğru böyle dizeceğiz. Baban onları takip edecek. Sonra onu hamama kilitleyeceğiz. Anlaştık mı?
Evet ama ikinci kata çıktıysa o.
Tamam, bir kontrol edelim. Sen ta ikinci kata mı çıktın?
Ben ikiye geldim. Evet.
Elif ikinci kat çok yüksek. Sıfıra inmemiz lazım.
Ha, anne bir şey.
Bücüre şimdi hesap soralım Bücüre. Oğluşum ben sana çikolatalara sahip çık demedim mi? Şundaki keyfe bakar mısın Elif? Ödüllendirme anneciğim, o beni dinlemedi. Babişle birlik oldu, çikolataları kaçırdılar. Aa Elif sıfıra geldik, hadi kalk kalk kalk. Elif Sinem plan başlıyor. Hadi bakalım operasyon başlıyor. Hadi al bakalım şu çikolataları tek tek. Nerede baban, önce kontrol edelim. Galiba mutfakta. Mutfaktan geliyor sesi. Elif bekle burada, babanı kontrol edeceğim, tamam mı? Sonra sırayla bu çikolatalardan dizeceğiz. Şu tüp çikolataları bana ver. Mesafeli dizeceğiz, tamam mı bunları? Bakalım nerede baban?
Aa, orada oturmuş telefona bakıyor. Galiba çikolatalardan vazgeçti. Bunu buraya koyalım. Tamamdır. Şuraya, şuraya.
Bunu
Dur anneciğim şuraya. Bücür bak bunu da ver tamam mı oğlum? Al.
bunu koyalım.
Elif aşağı aşağı. Çok sık değil gel gel. Geç anneciğim geç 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 geç.
Buraya koyalım.
Tamam o oraya. Elifçim.
Bunu buraya.
Bir tane de buraya. Al bakalım Elif.
Bir tane.
Bir tane de buraya. Elif Sinem al anneciğim.
Ver. Bir tane.
Al al onu da oraya diz. Geç geç hamama doğru. İlerle ilerle ilerle. Tamam onu da oraya bırak. Bu da buraya.
Bu da buraya.
Elif'ciğim sepeti de oraya bırak. Şunu da içine koy. Tamam koy bakalım. Tamam. Heh, sepeti de bırak. Şimdi onu buraya çekeceğiz. Elif bütün çikolataları topladıktan sonra anneciğim tek şartla onu hamamdan çıkaracağız. Sepeti bize verecek tamam mı? Hadi gel gel. Açtın mı? Tamam yiyecek misin?
Canım çekti.
İyi al dayı sen bunu hadi. Elif yürü yürü babanı gizlice takip edeceğiz. Uzaktan seyredeceğiz. Bücür ona şimdi yol gösterir. Babiş burada çikolata var diye. Hain domdom nerede? Bak burada burada yatıyor bak. Söylesene Bücür. Bak burada çikolata var desene oğluşum. Dur şunu atalım da dikkatini dağıtalım arkadaşlar. Bakın orada.
O da ne? En sevdiğim çikolatanın sesi değil mi bu ya? Evet. Aha bir tane daha var lan. Üç çikolatalar alırken dökmüşler bunlar şaşkınlar ya. Aha orada da var bir tane. Onu da alayım şöyle. Evet. Başka var mı? Ses falan geliyor mu? Yok ya, ses de gelmiyor. Aşağı doğru ineyim şöyle. Evet, bir tane daha var burada. Bir sürü çikolata var burada. Hepsini almak istiyorum. Evet. Hepsini alayım şuradan.
Elif baban tuzağa düştü. Çak. Şimdi arkasından gidiyoruz hadi.
Hım seni hım.
<laughs> Yaramaz seni gel.
Hım seni.
Dur anneciğim ben bir kontrol edeyim. Ah, Elif işte orada bak.
Evet.
Hamama girdi.
Burada bir sürü çikolata var.
Hamama girdi. Hamama girdi. Koş koş kilitlememiz lazım koş. Koş kilitleyeceğiz onu.
Ya.
İlk önce iç kapıyı kilitleyeceğiz Elif.
Elif yapma.
Kapat kapat kilitle kapıyı. Aferin kızıma. Kilitledin mi? Harikasın.
Gel gel.
Dur burayı kilitlemeden önce bir ona söyleyelim. Ne oldu Murat? Kilitli kaldın değil mi hamamda?
Çıkarmamızın bir şartı var.
Evet çıkartmak için bir şartımız var ama birazcık böyle dursun bence Elif, ne dersin?
Evet, bizim çikolatalarımızı gerek.
Elif Sinem şuradan ışığı dereceyi açayım mı tuşa basıp?
Evet.
Hamamın buharını sıcaklığını artıralım mı?
Ama hamamda o.
Evet.
Hayır hayır yapmayın yapmayın.
Elif Sinem aç anneciğim.
Yapma Elif.
Ya bir şartla senin o... Ama bir dakika Elif çikolatalar da erir annem ya. Çikolatalar doldurdun mu sepete, göster bize.
Hepsi çikolataları.
Göster çabuk. İşte tamam süper. Elif Sinem hayır su dövüşü yapmayacağız. O sepeti bize verirse onu hamamdan çıkarma şartımız var.
Hayır sepeti vermem, sepeti benim, çikolatalar benim.
Ne demek vermem ya? Ama Elif orada oturur onu yer, ona biz iyilik yaptık şu an.
Evet.
Ha.
Aa Elif açma açma açma. Elif açma sakın. Tekrar kilitle. Kilitle anneciğim oraya bas. Tamam. Ya nasıl nasıl alacağız çikolataları Elif? Bence dediğim gibi ısıyı artıralım. O sıcaktan bayıldığı anda alıp kaçarız. Ne diyorsun?
Erirse de dolaba koyarız.
Tamam açıyorum ben buradan. Açtım Elif. Birazdan sıcaktan, hamamın sıcağından dayanamayacak. Ne oldu Murat? Bunu aldın mı?
Elif Sinem bunalmaya başladı. Ne oldu?
Çok sıcak Elif. Açsana şunu.
Açma Elif açma. Sıcaktan bunaldı iyice. Bak bak çikolataları yemek bile aklına gelmiyor, görüyor musun? Elif galiba bayılıyor sıcaktan. Al çikolataları kaç. Al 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 kaç annem kaç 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 kaç.
Kilitledim yine oraya.
Şurayı da kilitliyoruz şimdi.
Elif! Elif çikolatalar getir çikolatalar.
Kilitli kaldın orada.
Çikolatalar getir ya.
Hayır çikolata falan. Çikolataları getir diyor. Kapıyı açın demiyor da baban şaşkın mıdır nedir?
Dur acıdım, bir tane vereyim.
Verme annem, kapıyı açarsan elinden alır.
Bir tane.
Bak tuzağa düşürüyor seni. Elif bak tuzağa düşürüyor seni. Bak seni tuzağa düşürüyor işte.
Gel buraya.
Eyvah Elif içeriye aldı. Ya ne yapıyorsun Murat ya? Ya verir misin kızımı?
Sen git.
Kızımı geri ver çabuk.
Gel.
Kızımı geri verir misin?
Gel.
Ne?
Biz burada yiyeceğiz.
Biz üçümüz yiyeceğiz.
Elif inanmıyorum. Resmen bana hainlik yaptın şu an.
Bu bana Elif Sinem'e. Bu bana.
Bir dakika ya, bu bu tarafta kilitlenmiyor muydu? Açtım. Aa, ya niye açmıyorsun Elif? Ya senden yana oldu bu şimdi. Aç bakalım.
Sana su atarız bak git.
Tamam ya tamam hadi anlaşalım. Birlikte paylaşacağız paylaşacağız.
Tamam sen gel buraya, benim yanıma gel.
Yok ben gelmeyeceğim.
Sen gel yanıma.
Tamam siz ne yapın biliyor musunuz? Bak arkanızdaki musluklara bakın, arkanızdaki musluklara. Size bir sürprizim var. Sen de diğer musluğun başına geç. Açınca çikolata akıyor biliyor musunuz? Açın bakalım.
Aa.
Çikolataları aldım kaçtım.
Bak çikolatalar kaçtı. Elif çikolataları ver.
Gelmeyin peşimden.
Ver çikolataları.
Gelmeyin peşimden gelmeyin. Hayır vermeyeceğim.
Çikolataları ver. Ver çikolataları lütfen.
Elif nerede? Elif hamamda kaldı.
Elif.
Kilitli kaldı orada hamamda.
Elif'i kurtarayım ya.
Koş Elif'i getir. Galiba inandı şaşkın çikolata attığına ya. Elif? Murat ne oldu?
Elif hayır.
Anne gerçekten su akıyor.
Gerçekten çikolata akıyor diyor ya. Kızım şaka yaptım. Gel tamam gel. Murat getir Elif Sinem'i.
Ama ben daha yemedim çikolata.
Gel çikolataları vereceğim. Gel paylaşalım gel.
Baba aç bak çikolata.
Çikolata bakıyor gerçekten. Elif gel buraya. Elif.
Kilitledim. Bay bay. Anne, anne babamı bilerek kandırıyorum biliyor musun?
Ne oldu Elif?
Girdim sonra bak çikolata akıyor diyerek açtı. Ben kapadım, kilitledim üzerine.
Ben de zannettim Elif Sinem inandı çikolata aktığına dedim.
Hadi birlikte yiyelim.
Baban inandı mı peki?
Evet.
Aç hadi gel bakalım anneciğim. Bak biri senin, biri benim.
Tamam.
Burada üç tane var. İkisi senin, biri benim. Çikolatalardan da beş tane var. Yine üçü senin, ikisi benim. Anlaştık mı? Baban da hamamda kilitli kaldı.
Anlaştık. Bay bay.
Nasıl yani? Elif aşk olsun ama ya. Bir tane çikolata verip gidiyorsun ya. Eyvah eyvah.